İstanbul'da yaşayan Samsunlu Öner ailesinin on sekiz aylık bebekleri lösemi hastası Ferah Bebek ve diğer lösemi hastaları için ülke genelinde başlatılan kan ve kök hücre bağışı kampanyasına Atakum Belediyesi'nden destek geldi.
E, TÜRKÖK'ün bu çalışması e, neticede bizim halkımızı ciddi anlamda e, ilgilendiren bir çalışma.
Atakum Belediyesi hizmet binası önünde gün boyunca hizmet veren bağış otobüsünde Atakum Belediyesi çalışanları ve Atakumlular bağış yaptı.
Atakum Belediye'mizin başlatmış olduğu bu güzel kampanyada Ferah Bebek ve e, bunun gibi nice kan bağışına ihtiyacı olan vatandaşlarımıza e, yardım olmak amaçlı büyük bir örnektir bu.
Bu çalışmadaki bir e, sembol hastamız Ferah Bebek gibi e, kök hücre nakli bekleyen ve tedavileri esnasında kan ve kan ürününe ihtiyacı olan binlerce hastamız var. Bu hastalarımızın e, dertlerine e, derman olacak e, bu proje kapsamında biz de e, tüm vatandaşlarımızı hem gönüllü kan bağışına hem de gönüllü kök hücre bağışçısı olmaya davet ediyor. Tekrardan bu çalışmada emeği geçen herkese, başta Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Kan vermenin önemine dikkat çeken Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, hem Ferah Bebek hem de kan ve ilik bekleyen tüm hastalar için herkesi kan vermeye, ilik donörü olmaya çağırıyoruz diye konuştu.
E, İlik nakli bekleyen e, binlerce e, ülkemizde insanlar var. E, biz de Atakum Belediyesi olarak halkımızın hayrına olan, yararına olan bu güzel hizmete öncülük yapmak istiyoruz. Tabii inşallah vatandaşlarımız e, şu ana kadar e, gerekli hassasiyeti, duyarlılığı gösteriyorlar. E, hatta Sayın Muhtarımız ta Erikli Köyü'nden kalktı geldi, e, kanını verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şu anda otuz beş kırk kilometre uzaktan köylerimizden gelen e, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız da aramızda. Bu bizi ziyadesiyle memnun ediyor.